Merhaba minik kahramanlar. Bugün size vücudumuzun içinde yaşayan sihirli bir dünyadan bahsedeceğim. Bu dünya Tıp Tıp Krallığı. Burada minicik çalışkan hücreler yaşar. Onların görevi bizi her zaman sağlıklı ve mutlu tutmaktır. Krallığın en cesur savaşçıları ise beyaz askerlerdir. Bu askerler krallığın her köşesini durmadan dolaşır ve her şeyin yolunda olduğundan emin olurlar. Onlar sayesinde koşar, oynar, güler ve her gün yeni şeyler öğreniriz. Ama bazen krallığın dışından davetsiz misafirler gelir. Onlara mikrop deriz. Bu yaramaz mikroplar Tıp Tıp Krallığına gizlice sızmaya ve ortalığı karıştırmaya çalışırlar. İşte o zaman kendimizi biraz yorgun hisseder. Belki burnumuz akmaya başlar ya da boğazımız gıdıklanır. Hastalandık demektir. Peki, beyaz askerler bu durumu fark edince ne yaparlar? Hemen alarma geçerler. Dikkat dikkat! Krallıkta davetsiz misafirler var diye haber salarlar. Bütün beyaz askerler bir araya gelir, kalkanlarını kuşanır ve bu yaramaz mikroplarla savaşmak için hızla yola çıkarlar. Bu büyük mücadele başladığında vücudumuz biraz ısınabilir. Annelerimiz buna ateş der. Aslında bu, beyaz askerlerin ne kadar sıkı çalıştığının bir işaretidir. Savaş sırasında kendimizi halsiz hissederiz çünkü Tıp Tıp Krallığı'nın bütün enerjisi bu mücadele için kullanılır. İşte bu yüzden dinlenmemiz çok önemlidir. Yatağımızda uzanıp dinlendiğimizde beyaz askerlere en büyük yardımı yapmış oluruz. Onlar da bütün güçleriyle mikropları krallıktan dışarı atabilirler. Ayrıca annemizin babamızın verdiği lezzetli çorbalar, taze meyve suları ve içtiğimiz bol su beyaz askerlere gönderilen sihirli iksirler gibidir. Bu iksirler onlara güç verir ve daha hızlı savaşmalarını sağlar. Yediğimiz her sağlıklı yiyecek askerlerimize gönderilmiş birer destek paketidir. Sonunda cesur beyaz askerler savaşı kazanır. Yaramaz mikropların hepsi krallıktan temizlenir. Tıp Tıp Krallığında yeniden huzur ve mutluluk hakim olur. Biz de kendimizi daha iyi hissetmeye başlarız. Enerjimiz geri gelir, burnumuzun akıntısı durur ve yeniden arkadaşlarımızla koşup oynamak için sabırsızlanırız. Unutmayın çocuklar, hastalandığımızda vücudumuzun içinde böyle büyük bir mücadele yaşanır. Bizim görevimiz ise dinlenerek, sağlıklı beslenerek ve bol bol su içerek cesur beyaz askerlerimize yardım etmektir. Onlar bizim için çalışan en büyük kahramanlardır. Bu masalı sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.